Galatasaray yönetimi transferde kolları yeniden sıvadı. Kaleci ve sağ bek başta olmak üzere eksik bölgelere takviye konusunda çalışmalarına hız veren sarı-kırmızılılar için flaş bir iddia ortaya atıldı. Galatasaray'ın, Inter'in yıldız sağ beki Benjamin Pavard için harekete geçtiği öne sürüldü. İtalyan gazeteci Matteo Moretto'nun haberine göre, Sarı Kırmızılıların Fransız beke ilgisinin nabız yoklama düzeyinde olduğu, henüz resmi temasların başlamadığı kaydedildi. Pavard için aracılar üzerinden dolaylı temas kuran Sarı Kırmızılıların, önümüzde günlerde transferle ilgili somut adımlar atabileceği ifade edildi. Tam bir joker, asıl mevkisi sağ bek olan yirmi dokuz yaşındaki Yıldız, savunmada çok yönlülüğüyle dikkat çekiyor. Fransız milli futbolcu, stoper olarak da başarıyla görev yapabiliyor. Güncel piyasa değeri yirmi beş milyon euro olarak gösterilen deneyimli savunma oyuncusunun, Inter ile sözleşmesi iki bin yirmi sekiz yılında sona erecek. Inter'de geride kalan sezonda otuz sekiz maçta görev yapan Pavard, bir gol, bir asistlik skor katkısı verdi.